Sakarya Gaz Sahası'ndaki geliştirme projesindeki önemli evrelerden birisini daha tamamlamak üzereyiz. Bütün sistemi kontrol edecek olan, toplamda yüz seksen kilometre serilecek olan kordon bağı hattı, kırk kilometresi sığ deniz kısmına serilecek bir başka gemiyle beraber geldi Filyos Limanı'nda. yüz kırk kilometresi ise bu geminin üzerinde bütün kordon bağı ünitesinin, ki bu kordon bağı ünitesi elektrohidromekanik kontrol ünitelerini ve bütün sistemin aklını taşıyan bağlantı birimidir. Gemide yüz on yüz yirmi personel faaliyet gösterecek. bin ton ağırlığında yük kaldırabilen vinçler, altı yüz ton gerilme uygulayabilen kablo çekicileri geminin üzerinde mevcut. Çalışmalarımız tüm hızıyla planlandığı şekilde, takvimden herhangi bir sapma yok. Tam gaz devam.
Buradan başlayalım. Yani bizim Sakarya Gaz Sahası üretimini yapacağımız yerin bir maketi. E, iki bin iki yüz metre derinlikte suyun altında e, buradaki ekipmanları yerleştiriyoruz. Sondaj kuyularını açıyoruz. Sondaj kuyularının başına çeşitli ekipmanlar yerleştirecek. Şimdi olmazsa Melihan Bey biraz detaylı anlatsın. Bu tabii burada görüldüğü kadar küçük değil.
Bu arada bu ne kadarlık bir alan bu bahsettiğimiz, bu gördüğümüz alan?
Bir ucundan öbür ucuna on iki kilometre mesafe var. Ankara ölçeğinde bahsedersek eğer, bunun bir ucu Kızılay'da, diğer ucu Ümitköy'de. İstanbul ölçeğinde bahsedersek bir ucu Beşiktaş'ta, öbür ucu Maslak'ta olan bir tesisi denizin iki bin iki yüz metre derinliğine yerleştiriyoruz.
Tamamı suyun altında bu arada.
Ve bu yerleştirme operasyonu, bu installation işleri tamamıyla aslında robotlar marifetiyle yapılıyor. Bunun blok bir ve blok iki dediğimiz aslında birinci altı kuyu ve ikinci dört kuyu olarak faz birin toplam planlanan üretim içerisinde blok birin işlerinin yüzde altmış altısı tamamlanmış vaziyette. Ee, biraz sonra herhalde video görüntülerde de sunma imkanımız olacak. Son derece sofistike teknoloji işleri bu işler. Denizin iki bin iki yüz metre tabanına bu üretim tesisini kurduktan sonra aslında yüz yetmiş kilometrelik bir boru hatlarıyla beraber burada üretilmiş olan gazı karaya iletecek deniz tabanı iletim hatları sistemiyle beraber yüz yetmiş kilometrelik boru hattı. Buna ilaveten boru hattının hemen yanında rezervuarın içerisinden taşınabilecek olan bir miktar suyun süreç içerisinde, boru içerisinde donmasını engelleyecek şekilde glikol enjeksiyonu yapan bir ilave glikol hattı sistemi ve bütün bu sistemi elektronik olarak kontrol edecek olan, akıllı bir sistemi çalıştıracak olan otomasyon hatları sistemi. Bu üç hat birbiriyle paralel olarak yüz yetmiş kilometre boyunca serilecek. Karadeniz'in çok ilginç bir özelliği var. Şöyle geçeyim, belki orada daha rahat gösterme imkanımız olacak.
Şöyle, şöyle gelmeli.
Karadeniz'in özellikle bizim bulunduğumuz kesimi, neredeyse bütün Karadeniz şehirleri üç kilometre açıldığımızda aslında bir deniz uçurumun kenarında duruyorlar. Eğer Karadeniz deniz olmasaydı bütün bu şehirlerimiz uçurumun kenarında duran şehirler gibi olacaktı. üç kilometre gittiğimizde denizde bir anda bin metre, bin yüz metre, bin iki yüz metre derinlikler başlıyor. Ve çok yalçın dağlardan engebeleri aşarak aslında boru hatlarını sermek mecburiyetimiz var. Dolayısıyla aslında Karadeniz'in boru hatlarını sererken deniz tabanında da çok ciddi bir tabiri caizse hafriyat işimiz var. E, tepeleri tıraşlıyoruz. Boru hattının altına gelen kısımlara dolgu işlemi uyguluyoruz. Bu hafriyat işlemleri de tamamlandı. Tepeleri düzleme işinin yüzde yüzü tamamlandı. Hafriyat ve dolgu işlemlerinde de üç yüz bin ton olan işin yüz seksen bin tonu tamamlanmış vaziyette. Dolayısıyla aslında deniz e, sığından derin kesimlere kadar giden yüz yetmiş kilometrede de çalışmalarımız yoğunlaşmış durumda devam ediyor. Aslında gördüğünüz gibi karmaşık bir deniz topografyası, deniz tabanı topografyası içerisinde boru hattını sererek ilerliyoruz.
Çok çarpıcı değil mi? Sanki eğer karada yapsaydınız bunu, boru hattını neredeyse bir falezden yukarı taşımak zorundaydınız desek çok yanlış bir ifade olmaz galiba.
Aynen.
Doğrudur, doğrudur tabii. Bu da tabii projeyi daha da zor bir hale getiriyor. Aslında e, bu e, deniz tabanı dağları aşıldıktan sonra bir sükunet içerisinde oluşmuş deniz tabanını görüyoruz. Aslında Karadeniz'in jeolojik özelliği burada da kendini gösteriyor. E, iki bin metreler aslında dalga, deniz tabanı dalgalarının da olmadığı, bir dinginliğin olduğu bir yapı. Burada ama oraya gelene kadar burada bir risk yok. Derinleşince bir risk yok ama e, sığdan derine geçen kesimlerde çok ciddi topografik riskler var. Ama onları da aşmayı becerdik.
Bu da aslında ciddi anlamda bir mühendislik gösteriyor bize, öyle değil mi? Türk mühendisliği açısından da önemli bir başarı bu bir taraftan baktığımızda.
Elbette. Elbette. Burada bizim için önemli şeylerden birisi de öğrenme eğrisi aslında.
Evet.
Bu ve bundan sonraki projelerde daha çok yerli mühendis, daha çok yerli katkı, daha çok mühendislik bu işin içerisine girecek. Daha çok Türk mühendis, daha çok Türk teknisyen, daha çok Türk firma çalışacak. Bütün bu işler için aslında bir ekosistem oluşturduk. Bu ekosistem giderek genişliyor. Birçok firmamız bu ekosistemin içerisinde, birçok gençlerimiz, Sayın Bakanım, birçok gencimiz üniversitenin son sınıfında biz bize kariyer programlarıyla beraber aslında bizim süreçlerimizin içerisine katılıyor ve yoğun bir son sınıf stajı bizimle beraber yapıyorlar. Hatta bu staj döneminde e, sosyal güvenceye kavuşuyorlar ve ücretlendiriliyor. Eğer staj döneminde temayüz etmiş, başarı göstermiş genç öğrenciler varsa onlara stajın sonunda iş teklifi de yapıyoruz. Bu şekilde kadromuza kattığımız arkadaşlarımız da var. Gençlere inancımız tamdır. Gençler için fırsatlar açıktır.
Bu vesileyle aslında gençlerimizi de Türk petrol endüstrisine katılmaya davet etmiş olalım. Onlara da hem bir umut ışığı ve gelecek vaat etmiş olalım.
Peki bir başka detay daha var. Şimdi suyun altındaki o teknik cihazlar ki e, sevgili izleyenler, bu görüntüleri ilk kez T R T Haber ekranlarını izleyeceksiniz. Suyun altına o e, sistemlerin nasıl monte edildiğini baktığımız zaman maket üzerinde çok küçük görünüyor. Ama bu makette bir detay var.
Evet.
Araba maketleri konulmuş oraya.
Doğrudur.
Tam da kameraman arkadaşım Aykut Olgun'dan da rica edersem tam burada araba maketlerinin olduğu kısım. Aslında belki de bunların her biri neredeyse birer gemi boyutunda desek yanlış bir ifade olmayacak galiba.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunlar suyun altına indiriliyor ve orada montajı yapılıp bunlar bize doğal gazı yukarı çıkaracak sistemler midir?
Doğrudur. Doğrudur. Bunlar tamamen insanın çalışmadığı, çalışmayacağı. Arabaları buraya tabii ölçeklendirme amacıyla koyduk.
Tabii.
Dolayısıyla hani en küçük e, sistemlerimiz mesela şu kuyubaşı vanası dediğimiz Christmas tree olarak adlandırdığımız sistem altmış beş tonluk çok karmaşık bir elektrohidromekanik ekipmandır.
Bize
En küçüğü altmış beş ton. Ee, arabayla mukayese edildiğinde aşağı yukarı bir otobüs yüksekliğinde, bir otobüs büyüklüğünde bir ekipman. Bu ve, bu ve bunun gibi onlarca ekipmanı aşağıya yerleştirip bunları birbirine bağlayıp elektronik olarak birbiriyle kumanda edilebilir hale getireceğiz. Buradaki en önemli sistemlerimizden bir tanesi şudur. Burada kuracağımız sistem akıllı bir sistem olacak. Aslında sadece rezervuarla ilişkili, makine ekipman ömrüyle ilişkili bir bilgi vermekten ziyade üretim planlamasında aslında karar destek mekanizmasına veri oluşturacak verileri, hatta akıllı kontrol sistemlerini devreye alacağız. Yani doğalgazın o günkü piyasa koşulları içerisinde üretilmesiyle ilişkili verimlilik, ekonomik değerlendirme uygunsa daha çok, uygun değilse daha az üretimi kendisi otomatik olarak planlayacak. Ve bu işler iki ana merkezden yapılacak. Denizin tabanında bu işleri yönetemeyeceğimize göre ya Ankara'da genel müdürlüğümüzde ya da Filyos'taki yedek merkezimizde bu operasyon yazılım tarafından planlanacak. Bu yazılımı kendi imkanlarımızla geliştiriyoruz. Yazılımın adı Zeki. Arkadaşlarımız yoğun olarak çalışıyorlar. Aslında Zeki'yi geliştiren takım lideri arkadaşımız da burada, Nuri Bey. O da yurt dışından transfer ettiğimiz arkadaşlarımızdan birisi. Çok yoğun çalışan, çok inançlı bir ekibimiz var. Yüksek motivasyonla çalışan, işe adanmış bir ekibimiz.
Tarihimizin en büyük ve iki bin yirmi yılının tüm dünya denizlerinde yapılan en büyük keşfi olan Sakarya gaz sahasında çalışmalar devam ediyor. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde keşfin açıklanması sonrasında sadece iki yıl gibi kısa bir sürede yapılanları hep beraber hatırlayalım. Önce başa dönelim.
Keşif Ağustos ayında yapıldı. Bağımsızlık mücadelemizin zafere dönüştüğü ay da Ağustos'tu. Gerçekleşen bu büyük keşif, yüz yıl önce bağımsızlık için verilen mücadele ve elde edilen zaferle aynı temele dayanmaktadır. Enerji bağımsızlığı için verilen mücadelenin keşifle taçlandığı ve zafere dönüştüğü bu saha, adını milletimiz için önemli bir dönüm noktası olan Sakarya Zaferi'nden aldı. Karadan yüz yetmiş kilometre açıkta ve deniz seviyesinden dört buçuk kilometre derinlikte bulunan Sakarya gaz sahasında keşfedilen doğalgazın ekonomimize kazandırılması için gereken çalışmalar Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından yürütülmektedir. Keşfedilen doğalgazın yer altından çıkarılması, deniz tabanına kurulacak boru hatlarıyla karaya getirilmesi, karada ayrıştırma ve şartlandırma işlemlerinin yapılarak dağıtım şebekesine teslim edilmesi süreçlerini gerçekleştirebilmek için gereken tüm altyapının kurulması işlerinin yürütüldüğü proje, Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi çatısı altında birleştirilmiştir. T P A O'nun Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'nde yürüttüğü çalışmaları keşfin duyulmasıyla başladı. Bu haber, Genel Müdürlük ve diğer yerleşkelerimizde kurulan ekranlar ve yapılan organizasyonlarla tüm Türkiye'ye duyuruldu. Hiç vakit kaybetmeden Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'ni yürütecek ekip bir araya getirilerek çalışmaya başladı. Tuna bir kuyusuyla ulaşılan rezervin daha iyi anlaşılması ve bölgedeki potansiyelin açığa çıkarılması için daha fazla sismik veri toplandı. Tuna bir etrafında veri toplama işleri sürerken, Fatih sondaj gemisi sayesinde elde edilen jeolojik bilgiler ışığında açılan kuyunun uzatılması kararı alındı ve sondaja devam edildi. Bunun sonucunda daha derinde bulunan yeni rezerve ulaşıldı. Bu gelişmeyle beraber toplam rezerv dört yüz beş milyar metreküpe ulaştı. Enerji bağımsızlığına giden yolda kaybedecek vakit yoktu. Karadeniz'de bu kadar büyük bir rezervin keşfedilmesi ve sonrasında yapılması gerekenler düşünüldüğünde artan iş yüküne yardımcı olması için kanuni sondaj gemimiz de Karadeniz'e hareket etti. Açık denizdeki bu çalışmalarla eş zamanlı olarak karada gaz alım ve işleme tesisi inşaatına başlandı. Uluslararası boyuta ulaşan ve çok fazla tedarikçiyle yürütülmesi gereken bu büyük proje için uzun teslim süreleri olan ekipmanların siparişleri bir an önce verildi. Çalışmaların yürütülebilmesi için ihtiyaç duyulan kıyı lojistik merkezinin limanda T P A O kullanımına açılan alanda oluşturulması için gerekli altyapı çalışmaları başlatıldı.
Karadeniz'e geçmek için İstanbul'da kule sökümü yapılan Kanuni için Filyos'ta gerekli hazırlıklar tamamlandı. Kanuni, Sakarya gaz sahasında yürütülen çalışmalara katılmak için Filyos'tan hareket etti. Fatih sondaj gemimizin yaptığı yeni sondajlarla ulaşılan yeni rezervle Karadeniz'de keşfedilen toplam miktar beş yüz kırk milyar metreküpe ulaştı. Bu güzel haber doğal gaz işleme tesislerinin temel atma töreninde duyuruldu. Keşfedilen gazın karaya ulaşacağı ve işlenerek ulusal dağıtım ağına verileceği alanda T P A O tarafından kurulacak gaz alım ve işleme tesisi inşaatının yapılabilmesi için gerekli zemin iyileştirme çalışmaları başladı. Çevrenin korunması ve zemin iyileştirme çalışmalarına destek olması amacıyla yüzlerce ağaç dikimi yapıldı. Sakarya gaz sahasında Fatih sondaj gemimiz rezerve ulaşmamızı sağlayan kuyuları açıyor. Sonrasında Kanuni sondaj gemimiz açılan kuyulara giderek alt tamamlama ve uzun akış testlerini yapıyor. Bu işlemler sayesinde ulaşılan rezervden elde edilecek akış dinamiği anlaşılıyor. yüz yetmiş kilometre açıkta, deniz yüzeyinden dört buçuk kilometre derinde bulunan doğalgazın karaya getirilmesi için iki bin iki yüz metre su derinliğinde deniz tabanı üretim tesisi kurulması gerekiyor. Bu tesis ve boru hatlarını yerleştirmek için deniz tabanından veri toplandı. Denizdeki çalışmalarla eş zamanlı yürütülen gaz alım ve işleme tesisi inşaatı da önemli ve uzun süren zorlu bir iş olduğundan tedarik süresi uzun süren makine ve sistemlerin siparişleri de verildi. Gerekli inşaat çalışmaları yapıldı. Enerjide dışa bağımlılığımızı azaltmak ve sona erdirmek için daha hızlı hareket edebilmek amacıyla envanterimizde bulunan diğer sondaj gemimiz Yavuz da Karadeniz'e geçti. Olumlu ÇED raporuyla birlikte üst yapı inşa süreci başladı. Projenin sürdürülebilmesi ve başarıya ulaşması için gereken tüm altyapı işlemleri yürütüldü. Çevreye verdiğimiz önemin bir başka göstergesi olarak çalışma alanımıza yakın konumda bulunan ve korumaya muhtaç bitki türlerini ilgili kurumlarla koordine olarak oluşturulan yeni yerlerine taşındı. Kullanılacak boruların teslimatının da başlamasıyla birlikte boruların birleştirilmesi ve karaya ulaşacağı noktanın zemin hazırlıkları başladı. Fatih'in açtığı, Kanuni'nin alt tamamlama ve test yaptığı kuyularda yapılması gereken bir sonraki işlem üst tamamlama ve kuyu başı vanası yerleştirmesi. Sakarya gaz sahasındaki kuyulardan akışı sağlayacak kontrol vanalarının teslimatı başladı. Bu görevi yerine getirecek Yavuz sondaj gemimiz de Filyos'tan hareket etti. Yavuz'un kuyulara kontrol vanası yerleştirdiği Sakarya gaz sahasında iki yıl içinde Fatih dokuz adet kuyu açmış, Kanuni de altı adet kuyuda akış testi gerçekleştirmiştir. Açık denizde ve karada yürütülen bu çalışmaların yanı sıra bu sistemlerin birleştirilmesi çalışmaları yürütülüyor. Hattı oluşturacak boruların özel gemiler üzerinde birbirlerine eklenmesi ve deniz tabanında belirlenen yerlere serilmesi işlemleri devam ediyor. Bu işlemler için dünyada çok az sayıda bulunan gemiler ilk kez milli bir projede çalışmak için Karadeniz'e gelmiştir. Keşfedilen bu büyük rezervde bulunan doğalgazın ekonomimize kazandırılması için bugün de var gücümüzle çalışıyoruz. Sakarya gaz sahasında verilen mücadele hem karada hem deniz tabanında hem de açık denizde yedi yirmi dört çalışan üç sondaj gemimizle aynı anda devam ediyor. Tüm personeliyle yedi yirmi dört görev yapan T P A O, tarihimizin en büyük keşfinin ikinci yıl dönümünde de ülkemizin enerji bağımsızlığı için çalışmaya devam etmektedir.